Ben yapamayacağım. Nedenmiş o? Hamile olduğu için. Ee, ne yapalım? Ya bebeğe, bebeğe bir şey olursa? Başlarım bebeğinizden ulan. İkiniz de yutacaksınız. Ben yuttum. Daha da yutarım ama onu rahat bırakırım. Yok öyle dünya. İkiniz de yutacaksınız. Yutmuyoruz, gidiyoruz biz. Nereye lan? Var mı öyle yoldan dönmek ha? Akıllı ol laf dinle tamam mı? <laughs> Saadet! Saadet! Halil abi. Bu herif demin üç dört paket yuttu. Midesinde mal var yani. Mal ne demek? Para demek. Beşin karnını çıkarın bakayım. Tamam abi. Bak sana söz veriyoruz Hikmet.